BusinessHT Live manşetten günaydın. Ben Zeynep Erataman, Para Piyasaları Müdürümüz Serdar Pazı ile beraber her sabah olduğu üzere karşınızdayız. Serdar günaydın.
Günaydın, merhaba.
Şimdi bu sabah piyasalarda grafiği açtığımızda dikkatimizi çeken birkaç faktör var. Birincisi tabii işte Amerika, Çin'e dedi ki teknoloji ürünlerinin ihracatını kısıtlarım. Öyle olunca işte yarı iletkenler, çip üreticileri bunların satışlarında piyasadan böyle bir 240 milyar dolar silindiği haberleri vardı.
Evet.
İkincisi işte IMF Başkanı, Dünya Bankası Başkanı, JP Morgan CEO'su herkes diyor ki resesyon gümbür gümbür geliyor ve belki de bunun bir yansıması olarak mı görmek lazım, onu konuşuruz şimdi.
Evet.
Tahvil piyasalarında ciddi bir satış baskısı yine hasıl oldu. Dün mesela baktım Amerika'da doğru mu görüyorum dedim faizleri bir günde bu kadar fark hakikaten olmuş mudur diye. 30 yıllıkta 2013'ten bu yana en yüksek 3.94'lerle görülmüş. 10 yıllıkta 3.98'lerdeyiz. 2 yıllıkta bu sabah yine 4.30'ların üzerini gösteriyor bize terminal ve mesela İngiltere Merkez Bankası tahvillerle ilgili arkasında duracağı mesajını bir kez daha vermesine rağmen işte günlük tahvil alımlarını ikiye katlayacağını söylemesine rağmen İngiltere'nin de 20 ve 30 yıllık kağıtlarında böyle 30'ar baz puan falan gibi bir yükseliş.
Evet.
TÜFE endeksi 10 yıllık İngiltere kağıdında da yine rekor bir yükseliş faizinde görülmüş.
Evet.
Şimdi tahvil faizlerinde bu satış baskısını istersen öncelikle ele almış olalım. Faizlerde bu yükseliş kalıcı mı? Ne zaman tahvil yatırımcısı için bu iş alım fırsatına dönüşebilir?
Evet, tahvil yatırımcısı için alış fırsatına dönüşmesine daha var gibi gözüküyor. Özellikle yani İngiltere'ye tabii birkaç ay belki ama belki birkaç ay sonra 20-30 yılın en büyük fırsatı ortaya çıkacak.
Çok da heyecanlanma diyorsun.
Çünkü hani 30-40 yılın en yüksek seviyelerine doğru gidiyoruz. Enflasyonda ve devamında merkez bankalarına. Mesela merkez bankaları 4.7'ye ortalama olarak tabii bu veriye nasıl yani ne, nüfusa göre mi ortaladılar? Ekonomik büyüklüğe göre mi ortaladılar? Onu detayda yok ama 4.7'den 5.2'ye yani ortalama bir yarım puan daha yukarı gelmesi ki bunun içerisinde hani Çin gibi işte Japonya gibi hani faizleri öyle değiştirmeyen ülkeler de var. İşte Brezilya gibi mesela faizi çok yukarı çekip oradan peyderpey indirenler var. Rusya gibi aynı şekilde. İşte bizim gibi hiç arttırmadan neredeyse indirime geçenler var. İşte bizim gibi Angola var yanlış hatırlamıyorsam bu örneklerden. Ama genelde dünyada merkez bankaları faizleri kademeli olarak arttırıyorlar ve bunu en azından beklenen enflasyona yani cari enflasyonun üzerine getirip bir hani geçmişe doğru bir Artı reel faiz vermek değil. Gelecekteki yani bundan hani ex ante bakacak olursak ilerideki döneme ilişkin en azından bir hani orada bir reel faiz ben veriyorum size mesajıyla çok daha fazla bir yıkıma yol açmamak yani sermaye piyasalarında onu hedefliyorlar şu an itibariyle. Ve Fed yetkililerinden gelen açıklamalarda hani bu artışların devam edeceği şeklinde. Ama İngiltere'de şöyle bir detay var. İngiltere'de hani emeklilik fonlarını yöneten kurumların çok ciddi şekilde uzun vadeli taşıdıkları tahvillerin sert satış yemesiyle şimdi hani tahvilden ne kadar para kaybedebilirsin ki sorusu izleyenlerimizin aklına gelebilir ama bazı tahvillerde işte 20 yıl, 30 yıl İngiltere'de yani bakıldığı zaman işte 40-50 yıl yani işte sonsuza kadar hiç ana parayı geri ödemeyen sırf kupon ödeyen filan tahvil var.
Emeklilik fonları için çok ciddi rakamlar tabii.
Yani farklı bir piyasa, daha geçmişi derinliği bizden farklı olan bir piyasa. Şimdi orada mesela 40 yıllık 50 yıllık tahvillerde o geçtiğimiz haftalarda yani sterlin 1.0350'ye gerilediği dönemde böyle bir günde değerini yarılayan işte bir günde o açıklanan önlemler sonrası iki katına çıkan tahviller var. Yani hani bunu dediğim gibi tahvilden işte %1, %2 kazanırım, kaybederim, hani bunu bu kadar niye konuşuyorsunuz hani diye soranlar olabilir. Vade uzadıkça ve faiz sıfıra yaklaştıkça o minimum birim hareketler inanılmaz yüzdesel karşılıklara tekabül ediyor. Yani dediğim gibi düşünsene yani sterlin cinsi elinde bir tahvil var. İşte dün 100 sterlinde değeri, bugün 50 sterlin. Şimdi aktüer dengeleri hani fon yönetiminde sen oradan işte sosyal güvenlik harcamalarını falan yapıyorsun. Ne kadar bozabileceğini düşün. Yani gerçekten o İngiltere'nin ilk Merkez Bankası'nın yaptığı ben artık varlık alımına geçiyorum noktasında emeklilik fonlarından gelen çok ciddi talep doğrultusunda yani biz yoksa bu işi devam ettiremeyeceğiz şeklinde. Şimdi gene piyasa orayı test ediyor. Yani bir adım daha gelir mi hatırlayacak olursam dün ve bugün İngiltere Merkez Bankası'ndan bir tur daha yani ben iki katına çıkartıyorum alımları. Yani bu
Bir de bugün TÜFE endeksli kağıtları da eklemişler değil mi?
evet.
Kompozisyon da değişiyor.
Evet, çünkü orada da demin aktarmaya çalıştığım gibi yani çok ciddi fiyat hareketleri var ve inanılmaz fon değerlerini aşağı çekip işte ödeme yapıyorsa o fondan bir anda sen ben 100 fonum var diye bir ödeme planı yapıyorsun.
Evet.
Fonun değeri 50'ye düşerse o zaman düşündüğün ödemeyi yapamayabilirsin ya da atıl duran bakiyen belki düşündüğünün yarısına inmiş olabilir. O yüzden ciddi şekilde İngiltere'yi önümüzdeki dönemde daha da test edecek piyasalar. İşte Avrupa Merkez Bankası'ndan mesela işte biz bilançoyu küçülteceğiz, faiz Amerika kadar arttırıyoruz filan söyleminden İtalya'dan ama işte o zaman bizim varlıklarımızı nasıl işte alacaksınız, biz nasıl borçlanacağız? Çünkü İtalya tahvil piyasası çok derin bir piyasa ve hani son yıllarda hep Avrupa Merkez Bankası'nın alımlarıyla kendini devam ettirdi.
Evet, evet.
Yani işte mesela Amerika'da FED çekilince işte Uzak Doğu girer diyoruz. Mesela Orta Doğu'dan talep olur diyoruz vesaire. Hani dünyanın diğer taraflarından da işte İtalya tahvilini hani Avrupa Merkez Bankası dışında ya da Avrupa Birliği dışında hani kim alıyordur mesela? Hani ülkemizden İtalyan tahvili alan yoktur mesela hani ama ülkemizden Amerikan tahvili alan var. Fonlar da var, bireysel yatırımcılar da var. Yani o yüzden orada Avrupa'da genel olarak İngiltere'de ve Almanya'da işler çok kolay değil.
Şimdi orada zaten hep konuşuyoruz işte mesela artık euro dolara bakarken işte İtalya ile Almanya tahvil faizi farkına daha mı çok bakmak lazım vesaire diye 240 baz puanı geçip geçmediğine sürekli bakıyoruz.
Çok doğru. Evet.
İstersen bir de grafiklere gidelim.
Tabii.
Oradaki son rakamları da birlikte değerlendirelim. Çünkü dolar endeksinde biz bu sabah yine 113'ün üstünde seviyeler gördük. Dolar TL'ye yansıması da bir ara sabah saatlerinde bize 18.65 seviyesini gösterdi.
Evet.
İstersen oradan da başlayabiliriz sohbetimize. Nasıl bir hareketlilik beklemek lazım? Çünkü uzun süredir herkes diyor ki mesela dolar bazlı borsaya bakmanın anlamı çok kalmadı. Çünkü dolarda zaten belli bir bantta hareket ediyoruz.
Doğru.
Bilmiyorum sen de o tarafta mısın? Nasıl görüyorsun?
Doğru tabii. Şimdi diğer gelişen ülke para birimlerine bakarsak ve hani geçtiğimiz işte 3, 5, 10 sene içinde TL diğer gelişen ülke para birimlerine görece nasıl seyrettiğe bakacak olursak hani şimdi şu an bizim hani kendi içimizde işte baktığımız zaman işte Karadeniz'de doğalgaz, işte Akdeniz'de sondaj, işte içeride esnafa vesaire kredi filan hani bize göre belki büyük bir takım ama hani global konjonktürde hani ben işte Brezilya'ya değil de Türkiye'ye yatırım yapayım şimdi. Hani Brezilya petrol üreticisi işte faizleri bilmem nereye getirmiş.
Hı hı.
Ondan sonra bizde kıyasladığında hani Brezilya mı Türkiye mi ya da yani Rusya ile belki kıyasladığında ancak yani TL varlıklar ya da Ukrayna ile kıyasladığında öne çıkabilir. Yani biz bir fiil bir savaşın içerisinde olmadığımız için ama dünyanın geri kalan hemen hemen her ülkesinde hani reel faiz eksi ama makul bir düzeyde ve para politikaları kalibre halde yani enflasyon problemiyle. Dolayısıyla bakıldığında emtia üreticisi olan işte enerjiyi hani ihraç ederek bayağı gelir elde eden ülkelerden ister istemez negatif ayrışıyoruz. Ondan sonra dış ticaret tarafında önemli bir açığımız var. Hani bugün işte cari denge verisini takip ediyor olacağız. Hani aylık 3-4 milyar cari açık veriyoruz. Yani dış ticaret açığının ancak yarısını işte turizmde vesaire fonlayabiliyoruz.
Evet.
Geri kalan net hata noksan hani fonluyoruz bir şekilde ama nasıl fonladığımızı biz de bilmiyoruz.
Bilmiyoruz.
Dolayısıyla hani TL varlıklarını ön plana çıkartan çok bir şey yok. Hani döviz piyasası da bunları birbirinden ayıramazsın. Şimdi tahvil piyasasında bakıldığı zaman asimetrik bir yapı var. Yani aktif pasif yönetimi bankaların işte yabancı para zorunlu karşılıklara yönelik o talebi göstermek durumunda. İşte dün ihale vardı. Yayından önce konuşuyorduk.
Hı hı hı.
Aynı vadedeki yani Amerikan doları üzerinden ihraç edilmiş, hazinemizin dışarıda ihraç ettiği Euro bondumuzun 5 yıllığın getirisi 10,5'lardayken 5 yıllık TL cinsi 10,45'ten 10,45 basit faizle hazinemiz borçlanabiliyor. Ve 20 milyar TL'nin üzerinde yani hani herkes inanılmaz bir talep göstererek. Bu neden? Hani bu işte inanılmaz bize bir talep var. Enflasyonda çok büyük düşüş bekleniyor. TL işte gelecek 5 sene içinde en iyi performans gösterecek olan gelişen ülke para birimi olacak falan beklentisiyle değil. İşte BDDK'nın getirdiği teminatlandırma yöntemi kapsamında olan bir şey. Ya da hani kur tarafındaki gelişmeler de mecburi alıcı konudalar.
Yani bankalar mecburi alıcı konumundalar.
İşte kur tarafındaki de benzer şekilde. Yani işte ihracatçılar gelirlerinin %40'ını veriyorlar. Reskont kredilerinin geri dönüşü var. KKM'den Merkez Bankası üzerinden girenlerin verdikleri var. İşte hazinemiz mesela 2,5 milyar dolarlık bir sukuk yaptı ihracı. İşte o geliyor, onun parası vesaire. İşte Güney Kore ile Daha önceden yapılan ama yeni nihayete varan işte swap anlaşmasıyla para geliyor falan ama Merkez Bankası'nın rezervinde bu kadar bir artış görmüyoruz. Hani bilakis hatta azalış var. Hani eksi 59 ile tüm swap yükümlülükleri düştükten sonra en eksi yani rakama gelmiş olduk Merkez Bankası'nın rezerv noktasında. O yüzden hani kura o yüzden ya da kur ile yani dolar bazında endeks vesaire analizinin rafa kalkması gerektiğini şu an itibariyle ben de katılıyorum o görüşe. Biz daha ziyade hani endeks bazında izleyenler, takip edenler adına 3450 hani önemli bir destek olarak belirtiliyor. Onun üzerinde tarihi zirve olan 3714, hani orası aşılırsa işte 4000 daha yukarılara doğru bir hareket. Yani ama 3450 üzerinde genel kısa vadeli görece pozitif seyrin hani korunabileceği şeklinde genel analizler.
Şimdi tabii borsa dün 3582 puanda kapanış yaptık dedik. Bankalar tarafında %1.12 satış, sanayi tarafta %0.51'lik bir yükseliş vardı. Euro TL tarafı bu arada 18.03'ler civarında hareket ediyordu biz yayına girmeden önce. Onu da belki hatırlatmakta fayda var. Euro dolarda yine 0.96-80'lerde bir hareket söz konusu. Bir yandan da VIX oynaklık endeksi de 32.5'a yakın kalıyor. Dolayısıyla yüksek.
Evet.
Şimdi resesyon kaygıları ön planda yine dedik. Böyle bir gün içerisinde mesela petrole dönüyoruz. Fitch rapor yayımlıyor. Diyor ki işte küresel resesyon riskleri arttığı için petrole talep de azalacaktır ama yakın vadede jeopolitik tansiyonu takip etmek lazım.
Evet.
Ne dersin, nasıl bir beklenti içine girmek gerekir böyle bir ortamda? Şimdi bugün mesela yine Birleşik Arap Emirlikleri ile acaba Rusya lideri buluştuğunda ortaya nasıl bir tablo çıkacak? İşte bunu izleyeceğiz. Rusya'dan tabii gelen tehditler var.
Evet.
Yeni hamleler yaptığını görüyoruz Ukrayna'da. Böyle bir tedirginlik sence ne kadar yansıyor borsa yatırımcısına? Sabah Cumhur Örnek vardı Deniz Yatırım'dan yayında. Hani buna rağmen yine de bizim borsa yatırımcımızın yani enflasyondan kaçma isteği ve ihtiyacı yüzünden de bir miktar borsaya ilgisinde azalma görülmediğini söyledi.
Evet. Yani tabii ki şimdi yerli yatırımcı yerine kendimizi koyalım yani. Sermaye piyasaları içinde bir şekilde parayı plase etmek durumunda olduğumuzu düşünelim. Şimdi hani mevduata gitsen işte bakıldığında KKM'ye görece biraz daha yüksek ama bu sefer dövizde bir hareket olursa ona karşı savunmasız kalıyorsun. İşte 20'ler civarında. KKM'de işte politika faizi üzerine 300 puan alabiliyorsun en fazla. İşte o da 15'lere tekabül ediyor. Kur hani görüyoruz önemli bir hareket etmiyor. Yani 18-50-60 arasında. Yani hafif yukarı gidiyor. Yeni zirveler görüyoruz ama çok anlamlı bir hareket yok. Tahvil faizlerinden bahsettik. Yani 5 yıllık, 10 yıllık 11 ile 12 ile almanın hani bir getirisi reel anlamda ne kadar söz konusu olabilir? Dolayısıyla adres olarak hani değerli metaller tarafında çok yatırımcı aradığını bulamamış olabilir. Bu 1680-1730'un altına sarktı, işte gram TL 1000 eşiğinin altına sarktı. Hani bunlar önemli gelişmeler. Gümüş benzer şekilde. Dolayısıyla hani endeks nispeten alternatifsiz kalıyor. Ve endeks içerisinde de tabii yani her kağıt özelinde değil ama işte bu fiyat artışlarını, yani enflasyon bir kere tahvil faizinden vesaire de mevduat faizinden çok yukarılarda, yani aradaki fark tarihi rekor seviyelerde, yani onlu seviyelerde faiz ve mevduat varken işte 80'li seviyelerde ve 90'lara da çıkması hani beklenen bir şimdi enflasyon var. Şimdi bu enflasyondaki Yukarı yönde hareketi fiyatlarına yansıtabilen mesela işte perakende, hani bunlar da o kadar tahsilatlarını arttırıyorlar. Demek ki ben buraya yatırırsam bu şekilde bunların karına ortak olabilirim diye düşünüyor. Ya da işte petrokimya tarafında işte daha ziyade bakıldığında inşaat taahhüt yurt dışında çok ciddi operasyon olan otomotiv vesaire tarafında da gene dışarıdan tahsil ettiği, yani döviz cinsi ya da kendi değerine de döviz cinsi bakılan şirketler kur yukarı gittikçe doğal olarak bir kura karşı bir hedge olarak da ön plana çıkıyor. O yüzden yani yerli yatırımcının çok fazla alternatifi bırakılmamış durumda. Öyle özetleyebilirim.
Şimdi gelelim böyle bir durum içerisinde yine yeni günden beklentilere. Cari denge verilerini karşılayacağız dedik. Esasında biz bu yola nasıl çıkmıştık onu da hatırlayalım. İşte rekabetçi kur, cari fazla vereceğimiz umuduyla enflasyonla mücadele yapacağımızı ortaya koymuştuk.
Evet.
Oradan da biraz daha devam edelim istersen Serdar. Bir önceki ay 4 milyar dolar civarı bir cari açık vardı.
Evet.
Bugün de yine 3,2 milyar dolarlık bir cari açık beklentisi var. Son 5 dakikamız içerisindeyiz. İstersen oradan beklentileri de biraz yorumlamaya çalışalım. Piyasacılar bu veriye ne kadar anlam yükleyecekler onu konuşalım. Çünkü işte genelde mesela yurt dışında bakıyoruz, işte İngiltere'de, Amerika'da endişe noktalarından biri hep ne olarak çıkıyor karşımıza? İşte aman biz ikiz açık veriyoruz, bu işe dikkat edelim. İşte kurumuz için tehlike olur, şöyle olur, böyle olur.
Evet.
Şimdi bizde nasıl bir performans beklemek lazım? Cari denge tarafında dediğin gibi yıl sonu beklentileri yükseliyor. Diğer tarafta bütçe performansına da piyasacılar dikkat ederler mi? Orada da işte nakit gerçekleşmelerini bu hafta aldığımızda bir önceki aya kıyasla adeta hani madalyonu ters çevirmişiz gibi bir veriyle karşılaştık.
Evet.
Fazlayken açık oldu.
Evet. Yani şimdi yıl sonuna doğru özellikle Kasım'da önemli dönüşler var. Yani KKM ödemeleri olacak. Yani o çıkış var potansiyel bakıldığında. İşte asgari ücret, yani seçim satına giriyoruz artık bir seneden daha kısa bir süre içerisinde, işte Mayıs'ta mı Haziran'da mı seçim gerçekleşecek. Dolayısıyla asgari ücrette enflasyon ve üzerine zam. Yani şimdi yeni açıklanan kredi destek paketi işte 100 milyar TL civarı deniyor. Yani şimdi enflasyon sonuçta parasal bir fenomendir. Yani eğri oturup doğru konuşalım. Yani para arzını siz arttıracak eylemlere devam ettiğiniz sürece enflasyonla mücadele etmeniz söz konusu değil. Dolayısıyla enflasyonla da mücadele edilemediği noktada geri kalan her şey işte çorap söküğü gibi birbirini takip ediyor. Yani enflasyon yukarı geldikçe o potansiyel olarak hani enflasyon kadar kur kaybı bir TL üzerinde baskı yaratıyor ister istemez. Diğer ülkelerin merkez bankalarının uyguladığı para politikasıyla bizimkinin ayrışması da benzer şekilde bir hani basınçın birikmesine neden oluyor. Ve cari açık tarafında da yükselen kurun, yani tarih zirve seviyelere gelen kurun bizim ithalat talebimizi normal hani kitabın gösterdiği kadar azaltmadığını görüyoruz. Neden? Çünkü biz ihracatımız artıyor ama ithalatımız da artıyor. Yani ihracatta rekor kırdı diyoruz. İşte şu seviyeye bu seviyeye geldi. İthalatın nereye geldiğini pek konuşmuyoruz. Yani ithalat tarafı da aynı hızda belki daha fazla artıyor özellikle enerji talebiyle ve biz yaptığımız ithalatın çoğunu hani aramalı, yani ihracat yapmak için ona ihtiyacımız var. Dolayısıyla kur hani 20 de olsa 10 da olsa o İthalat yapılmak durumunda. Başka türlü biz hani arzu edilen ihracat ülkesi, keşke içeride her şeyi biz üretebilsek, yan sanayi vesaire, ama şu an o yok ve hani o da işte böyle aynı Almanya'nın Rusya'ya enerji bağımlılığını azaltması gibi. Yani o yönde çalışma var ama çok kısa sürede hadi bugünden yarına olabilecek şeyler değil, yıllar alabilecek şeyler. Yıllar alabilecek şeyleri böyle çok kısa sürede sıkıştırdığınız zaman da ister istemez işte böyle rekor dış ticaret açıkları, rekor cari açıklar kaçınılmaz oluyor.
Takip edeceğiz şüphesiz diyelim. Yarın sabahta kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bugünlük bizden bu kadar. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.